Alo.
Özür dilerim. Vereyim mi?
Alo.
Merhaba Caner Bey.
Merhaba Seda Hanım, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim ben. E, kabul edip etmeyeceğinizi düşündüğüm birkaç şey olduğu için aradım, canlı yayına bağlanmak istedim. Ve bunlardan emin olmak istedim açıkçası.
Evet.
Öncelikle e, doğayı ve insanları çok seviyorum ben. Hmm. Bu yüzden de yedi günden beri Taksim Gezi Parkı'ndayım. Gece gündüz orada yatıyorum.
Hı hı.
E, birkaç birkaç e, gayrimenkulüm var.
Evet.
Bunlardan biri Gezi Parkı'ndaki çadırım. En çok onu seviyorum. Her insanın sevgiye ve şefkate ihtiyacı vardır. Gezi Parkı'ndaki insanların da devletin şefkatine ve sevgisine ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Caner. Bu konudaki konuşmalar, sanırım adınız da Caner değil.
Ee, her e, hayır hayır Caner, ben her şeyi net bir şekilde verdim yani adımı soyadımı.
Ha, adınız soyadınızı verdiniz.
Tabii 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 tabii. Şimdi şöyle bir şey var. İşte bunlar sorun yaratır mı acaba onun açısından? Ben mesela her eylemde, her bayramda, on dokuz Mayıs'larda, yirmi dokuz Ekim'lerde, yirmi üç Nisan'larda meydanlardayım. En ufak bir e, hak arayışında sokaklardayım. Bu e, özgürlük arayışım onun açısından problem yaratır mı yaratmaz mı? Onu bilmediğim için önce bir canlı yayına bağlanayım dedim. Görüşlerini alayım, ondan sonra anlaşabilirsek görüşelim diye aradım.
Ee, bir görüşelim, bir konuşalım.
Peki. Bir görüşelim. Davet ediyor. Çok teşekkür ediyorum yayına da bağlandığın için.
Nereden arıyor?
Sevgiler gönderiyoruz. Hoşça kalın.